Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, Suzuki Vitara kullanıcılarını ilgilendiren bir video ile karşınızdayım. Yine bilgilendirme amaçlıdır videomuz. Aracım e, iki bin yirmi üç Suzuki Vitara, henüz üç binde, sıfır aldık yani. Geçenlerde başımıza gelen bir olayla alakalı sizi bilgilendirmek istiyorum. Çünkü eminim birçoğunuz bu konu hakkında kesinlikle bilgi sahibi değilsiniz. İş çıkışı fırına girdik. Ekmeğimizi alırken fırın sahibi bizi uyardı, aracınıza çarptılar diye. Vatandaşın biri bu arabayı nasıl görmediyse geri geri yanaşırken aracımıza çarpıyor ön tampona. Fakat gördüğünüz gibi tamponda en ufak bir çizik yok. Darbe namına hiçbir şey yok. E biz de baktık, arabada hiçbir şey yok. E dedik tamam, e, bir hasar yok. E, geçmiş olsun, herkes yoluna dedik. Ve arkadaşı gönderdik. Fakat arabaya bindikten on dakika sonra araba cruise kontrol devre dışı diye bir uyarı yaktı bilgisayar ekranında. Bu uyarıyı yaktıktan sonra hiçbir şekilde o fonksiyonları değiştiren kol devreye girmiyor arkadaşlar. O uyarıyı oradan yok edemiyorsunuz. Araba cruise kontrole geçmiyor falan, böyle bir değişik değişik şeyler yapıyor. Ee, servise randevu aldık tabii. Ee, durum nedir diye gözden geçirelim. Bilgi sahibi olalım. Nedir hasarımız? Gittik servise. Abi şu sensör var ya, bu, bu gördüğünüz plastik o sensörün koruma kabı aslında. Bunun ayakları kırılmış. Bu vatandaş bize vurduğunda. Bunun ayaklarının değişebilmesi için bu tamponun komple sökülmesi gerekiyormuş. Peki dedik, e, plastiğin değişmesi gerekiyormuş ve sensörün tekrardan programlanması gerekiyormuş. Fakat bu üç üç buçuk saat kadar sürüyor. yüzde yüz performans için. Tamam dedik. Bize abi bu iş için altı bin lira fiyat çıkardılar. Bakın bilginiz olsun. altı bin lira. Ama dedi, esas can yakan konu burası. Eğer sensörde de arızalandıysa bu sensörün fiyatı elli beş bin lira dedi. altmış bin liraya kadar çıkabiliyor dedi arkadaşlar. Aracım biraz pis, kusura bakmayın. Neyse dedik yapın. Sensörde arıza mecbur yaptıracağız. Hatta bir espri yaptım, dedim ki e, bu sensörü iptal ettiremiyor muyuz bilgisayara bağlayıp? Hani en azından ekranda görünmesi. İşte asıl can alıcı nokta orada. Diğer bütün sensörlerin bu sensöre bağlı olduğunu öğrendik arkadaşlar. Bu sensör çalışmazsa diğer bütün sensörleri etkiliyormuş. Ve dedi ki bu arabalar, yani genelde S U V arabaların hepsi aynı. Önden ve arkadan darbe aldığı zaman sıkıntı büyük. Ufak da bir darbe alsa sıkıntı büyük. Asıl püf noktasına gelirsek, püf noktası ne? Arkadaşlar aracın bütün sensörlerini ve beyinlerini arka tamponun içine sıralamışlar. Şu bölge var ya, bakın. Bu bölge Ve bu köşe bölge tamamen sensörlerle sıralıymış. Ve bu sensörler bu öndeki sensöre bağlıymış. Aracınızı park ettiğiniz yere dikkat edin. Gerçekten canınız yanabilir. Aracımızı severek biniyoruz. Fakat bunları öğrendikten sonra inanın park yerine bile hani nasıl daha korunaklı çekeriz, hani kimse bize vurmasın, kimse bize dokunmasın gibisinden çeker olduk. Ee, bunlar bizim için çok büyük rakamlar. Herkes için çok büyük rakamlar. Şu sensör arkadaşlar. Biz şu plastiğin değişmesi ve sensörün resetlenmesi için altı bin lira verdik. Eğer sensör kırılmış veya darbe almış olsaydı elli beş altmış bin lira para verecektik. Bilginiz olsun. Aracınızı çektiğiniz yere dikkat edin. Herkese hayırlı günler diliyorum. Kazasız belasız inşallah. Görüşmek üzere. Takip etmeyi unutmayalım.